Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bardak adam oyunu oynayacağız. Ee, önce böyle bir stand hazırlıyoruz. Evde bulduğunuz herhangi bir kartonla yapabilirsiniz. üç tane bardağımızın yarısını kesiyoruz. Buraya biz çift taraflı bant yapıştırdık ama siz normal piritle ya da silikonla da yapıştırabilirsiniz. Öncelikle yaptığımız geçişleri buraya yapıştıralım. Sırasıyla. Evet. Şunu da şuraya sabitliyoruz. Şimdi sizinle şöyle şunu göstereyim arkadaşlar. Bir tane bardak adam yapacağız. Şurada da şöyle üç tane geçiş yapıyoruz ve bunu bir pimpon topuyla oynuyoruz. Önce birlikte bir bardak adam yapalım. Bardağımız, iki bardağımız var. Bir tanesinin alt kısmını kesiyoruz. Evet, ondan hemen bir yüz oluşturacağız. Evet, şuradan çift taraflı bandımızı alalım. Öğretmenim bunu buraya yapıştırıyoruz hemen. Siz bunları piritle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hemen adamın saçlarını yapıştırıyoruz. Şöyle bardak adamımızın baş kısmı hazır. Şimdi pipetlerimizi bardak adamımızın kol kısmını oluşturacağız. İki tane karşılıklı bardağımıza delik açıyoruz. Evet. Pipetimizin bir tanesini tüm olarak geçiriyoruz arkadaşlar. Evet. Diğerini de şöyle şu kısımdan kesiyoruz. Uç kısmını şu şekilde kıvırarak diğer pipetin içine geçiriyoruz. Şu şekilde bardak adamımızın kollarını ve vücudunu oluşturmuş oluyoruz. İstiyorsanız buraya böyle süsleyebilirsiniz. Düğmeler yapabilirsiniz. Tamamen hayal gücünüze kalmış. Bardak adamımızın da baş kısmını yapıştırıyoruz ve kartonumuza sabitliyoruz. Daha sonra oyunumuzu şu şekilde oynuyoruz sırayla. üç tane atış hakkımız var. Pimpon topunu isterseniz bu yönde, isterseniz diğer yönde adamımızın koluyla vurarak Bardakların içine geçirmeye çalışıyoruz. Şu şekilde. Evet, geliyor. Hop. Evet, bakın girdi. Şu şekilde oyunumuzu oynuyoruz. İki kişiyle oynayabilirsiniz, tek kişiyle oynayabilirsiniz. Tabii iki kişiyle oynarsanız daha eğlenceli olur. Seviyorum sizi.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.